Kara bulutları kaldır aradan. Vay ama, vay ama, vay aman, beri gel gönlüme.
Oh, oy.
Oo, Karagöz'üm, bu ne dalgınlık böyle?
E, e, aklımı karıştırma, ben kimseye dargınlık falan yapmıyorum.
Dargınlık demedim, yani pek düşüncelisin.
Hay hay, e, duvarların güneşi yok, e, sen duvarsın, oh, yok, o, olmadı ya.
Bunları bana mı söylüyorsun?
Güneşin duvarı yok.
Senin aklından zorun mu var?
E, Hakkı'da boru yok, Ali'den git al.
Karagöz'üm, iyi misin?
E, ben iyiyim, sen nasılsın Hacı Cavcav?
Hal hatır sormuyorum, yani aklın başında mı?
Köftehor, e, benimle alay mı ediyorsun ya? E, aklım göbeğimde değil ya, e, tabii ki başımda.
Pekala, öyleyse neden saçma saçma söylenip duruyorsun bakalım?
Ya, ya anlayamadın mı Köftehor? E, şiir yazıyorum ya.
<laughs> Aman Karagöz'üm, beni güldürdün. Sen şiir mi yazıyorsun?
Vallahi pataklarım ha. Sen, e, sen yazmıyorsan beni kıskanma bak. Tepelerim.
Kıskanmak değil efendim. Sen güzel şeyler yaparsan ben de gururlanırım.
Homurdanırsan homurdan ya, bana ne?
Karagöz'üm, okuması yazması olmadığı halde güzel şiir söyleyen halk şairlerimiz var. Ama sen bugüne kadar şiirle hiç uğraşmadın ki. Nereden çıktı?
Ya e, televizyondan çıktı Hacı Cavcav. En güzel şiirleri yazıp gönderene ya çok para vereceklermiş ya, çok para.
Ha, şimdi anladım. Demek ki sen öteki şiirlerle yarışacaksın.
Hay hay, ördeği şehriyeye karıştıracağım.
Pekala, derece alanlara ne veriyorlar?
Vallahi her gece kalanlar bir kilo ıspanakla iki paket muşmula veriyorlar ya.
Canım, yani en güzel şiirlerin sahiplerine ne kadar ödül koymuşlar?
Üç tane bülbül koymuşlar, biri kaçmış.
Anlaşılan şiir yazacağım diye senin olan aklında yerinde değil. İyice saçmalamaya başladın.
Güneş duvara düşmüş, küsmüş. Ya neydi, böcekler taşların gölgesini ısırmış.
Bu nasıl şiir Karagöz'üm?
Köftehor, sen ne anlarsın modern şiir. Oğlum öğretti. E, şey, e, bana e, kitaptan şiirler dinletti.
Yani önünde örnekler var, öyle mi?
Hay hay, önümde ördekler var, arkamda kazlar, hindiler var.
Sen kim, şiir yazmak kim?
Ben de oğluma aynen öyle söyledim. Ya e, kitaplardan seç, altına da adını soyadımı yol, yaz yolla dedi. Ya babacığım sen çok güzel modern şiir söylersin dedi bana ya.
E, şiirleri nereye yazıyorsun?
Aklıma yazıyorum, eve gidince aynısını söylüyorum, oğlum da kağıtlara yazıyor.
Hece mi yazıyorsun?
Yok yok, aklıma ne zaman gelirse gece gündüz yazıyorum.
Hmm, anlaşılan serbest yazıyorsun.
E, tabii tabii, e, kimse karışmıyor, ben de serbest serbest yazıyorum, takılıyorum.
Efendim, bu hece ile serbest dediğim şiir yazmakta kullanılan ölçülerdir. Oğlun anlattı mı bilmiyorum ama ha bir de kafiye var.
Hı, ne? Ha, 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 ne? Ha, Nerede? Ha, Safiye nerede?
Safiye değil Karagöz'üm, kafiye. Yani şiirde satır sonlarında bulunan ve söylenişleri birbirine benzeyen kelimelere denir. Hmm, mesela güneş, eş, güreş.
Hay, ay senin ağzına e, sağlık Hacı Cavcav. Ya ben de sabahtan beri onları arıyordum. Ya e, bak e, şiirimi iyi dinle şimdi. İyi dinle bak geliyor. Duvarlarla güneş tuttular güreş. Duvarların dibinde iki leş. Biri Hacı Cavcav, biri Keleş.
Seni utanmaz, arlanmaz gebeş.
Bay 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 bay.
<laughs> Efendim, yıktık perdeyi, eyledik viran.
Ya ben de bu şiiri yarışmaya göndereyim. Hemen.
Her ne kadar sürçülisan ettikse affola.
Affola. Bay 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 bay.